Ne karaymış alnımdaki yazılar, ah çektikçe ciğerlerim sızılar. Arkamdan ağlıyor körpe kuzular. Mahpusana gurbet ile benzemez dost, benzemez, benzemez dost, benzemez, benzemez dost. Arkamdan ağlıyor körpe kuzular. Mahpusana gurbet ile benzemezdi, benzemez, benzemez dost, benzemez, benzemez dost. Hele bakın şu Mevla'nın işine, neler sürdü ekmeğine, aşına. Üzülmesin, bu da geçer boşuna. Mahpusana gurbet ile benzemez dost, benzemez, benzemezdi, benzemez, benzemez. Üzülmeyin ahbaplar boşuna. Sana gurbet ile benzemezdi, benzemez, benzemezdi, benzemez. Efendim.
Allah kurtarsın diyorum tüm Bir dakika.
<laughs> Bırak abi, bırak onu. Sesin net gidiyor bu şekil. Sen o şekilde...
Tüm kader mahkumlarını Allah kurtarsın diyoruz.
Evet, tüm kader mahkumlarını Allah kurtarsın.
Amin.
Bu arada inşallah bir af gelir.
Boşta yatanlar da faydalanır.
Evet.
Yani ne diyeyim? Başka da ne diyeyim? Hadi, hadi.
Neyse seni biraz yerine alabilir. Ekmek parası diyelim. Abi ondan önce bundan 4 sene önce arkadaşlar bir sessizlik istiyorum. Herkesten rica ediyorum. Bundan 4 sene önce biliyorsunuz tam 5. yılımıza gidiyoruz. 5. yılımız biliyorsunuz Nisan ayında kutlamasını yapacağız. 4 sene önce bir bayram programında, o zaman kısa mesaj hattı yoktu. Bir bayram programında cep telefonundan aldığım mesaj sayısı 9000. 9000 aldığım mesaj sayısı 9000. O yüzden Telsim'den direkt telefon geldi. Yaptığımız işi sordular. Biz de böyle böyle bir iş yaptığımızı söyledik. Ve kısa mesaj hattı önerdiler bize. O zaman Gaziantep'in hiçbir radyosunda ve televizyonda kısa mesaj hattı yoktur. Daha doğrusu Güneydoğu'da yoktur. İlk Hisar TV'de Yolcu Show programında yani bana gelen o 9000 tane mesajın, o 9000 mesajın önerisi olarak direkt bize verdiler. Ve biz o gündür bugündür kısa mesaj hattı kullanıyoruz. Bazı arkadaşlarımız 3 tane 5 tane 10 tane mesaj alıp diyenler, biz bu işi yaparken siz mesaj hattının mesini bilmiyordunuz. Mesini. Her gün bu kapıya gelip içeride yolcu abi bir türkü okuyabilir miyim diyordunuz.
Tamam uzat.
Hayır, bir sene uzatmıyorum, bir sene konuşmam lazım. Bazı şeyleri söylemem lazım. Tabi bu arada izleyen o dostlarımız yarası olan kocunsun arkadaşlar. Hiç kimse bir şey demiyoruz. Allah'a çok şükür mesajlarımız da geliyor. Dört dörtlük program da yapıyoruz. Bugüne kadar herhangi bir kötü programımız olmadı. Hep alnımızın akıyla 5 senedir çıkıyoruz. Nisan ayında da 5. yılın kutlamamız var. Tüm Gaziantep halkı orada olacak. Tüm Gaziantep halkını oraya davet ediyorum. Evet.
Yolcu Şov'un herkese kapısı açıktır.
Değil mi?
Evet.
Evet. Herkese kapımız açık.
Başka programcı arkadaşlar gibi.
Ama kalbi güzel olanlar.
Başka programcı arkadaşlar gibi.
Evet.
Devamını siz getirin Yolcu Bey.
Burası Dingo'nun bilmem neyi mi? Neyse boş ver ya, onlara girmeyeceğim.
Diyenlerden değiliz yani. Neyse.
Evet, diğerlerden değiliz. Herkese kapımız açık. Şöyle firmalarımızı kısa bir şekilde demiyoruz.
Ana sponsorumuz Onur Ayakkabı ve Çanta Mağazası.
Birbirine güzel şık ayakkabılar giymek istiyorsanız, bu kışın günü ayaklarınızın rahat etmesini istiyorsanız ve ayaklarınızın onurlanmasını istiyorsanız ne yapıyorlar?
Onur Ayakkabı ve Çanta Mağazası'na gidiyorsunuz.
Evet.
Cem Sürücü Kursu.
Artık ehliyet almak çok kolay. Yani hani gidersiniz bakkaldan ehliyet alırsınız ya, hani hep onu söylerler ya. Aman gözünüzü seveyim, trafiğe çıkarken güzel bir eğitim alın. Güzel bir eğitim alın. Eğitiminizden sonra ehliyetinizi cebinize koyun ve ondan sonra trafiğe çıkın. Ama eğitimi sağlam olan yerlerde, gerçekten güvenilir olan yerlerde ve profesyonel olan yerlerde alın. Neresi?
Cem Sürücü Kursu.
Evet.
Akif Kuyumculuk.
Bayanlar takıyı severler, bayanlar şıklığı severler, bayanlar her şeyi sever biliyorsunuz. Bayanlar özellikle makyajı da çok severler. Ama takı denince bayanlar böyle dururlar. Takı takılmak isteyenler, yüzük bilezik küpe almak isteyenler, evine altın almak isteyenler nereye gidiyorlar?
Akif Kuyumculuğa gidiyorlar.
Evet.
Lider Otomotiv.
Şöyle şık bir araba.
Olsun. Yanında çocukların, eşin, dostun ya da sevdiğin ya da manitan diyelim. Olsun. Ama altındaki araba çok şöyle şık güzel bir araba olsun. Ve de vadesi şöyle 45 ay olsun. İstiyorsan nereye gidiyorsun?
Lider Otomotiv'e gidiyorsunuz.
Evet.
Turunç Elektrik.
Aydınlık bir dünya için evinizin daha aydınlık olmasını istiyorsanız arkadaşlar, iş yeri ve bahçelerinizin daha aydınlık olmasını istiyorsanız, rengarenk ışıklar olmasını istiyorsanız
Turunç Elektriğe gidiyorsunuz.
evet.
Aydoğan Kömürcülük.
Kış artık hemen hemen yarıladık, yani kışı yarıladık. Kömürü hala alamayanlar varsa ya da kömürü bitti diyenler varsa Aydoğan Kömürcü'ye gidiyorlar arkadaşlar. Ya da bir alo diyorlar, alt yazılardan telefonu alabilirsiniz. Hemen 2 saatin içerisinde kömürünüz evinizde.
Bugün nereden giyindin Yolcu Bey?
Mercan giyime gittik. Mercan giyimde giyindik ve buraya geldik arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Mercan giyim hemen şöyle bir dolaşalım gelelim. Mercan giyimin bir kampanyaları var.
Bu arada şok, evet.
Kampanyalarını bir alalım. Bayram
Erkek takım elbiseler 35 milyon YTL pardon.
35 TL.
Bayan kazaklar 5 YTL, bayan pantolonlar 10 YTL, etekler 5 YTL, çocuk takımlar 23 YTL, çocuk montlar 28 YTL, bayan takımlar 50 YTL. Koşun hemen Mercan giyime.
Evet, bayram alışverişlerinde arkadaşlar giyim için nereye gidiyorsunuz? Mercan giyime gidiyorsunuz.
Evet. Üstün ısı güneş enerjileri.
Günü 24 saati evinde şarıl şarıl su akmasını istiyorsanız, sıcak su akmasını istiyorsanız bir alo demeniz yeterli. Üstün ısı güneş enerjilerine buradan sevgi ve selamlar.
Yeter terzanesi.
Evet, şöyle şık bir elbise diktirmek istiyorsunuz, güzel bir elbise diktirmek istiyorsun. Gömlek, pantolon herhangi hiç fark etmez. Elbise bunun içerisinde dahildir. Yeter terzanesine.
Evet. Aydoğan baklava ve dondurma salonu.
Ağız tadına önem verenler, sevdiklerine ki baklava ikram etmek isteyenler, ah Allah kahretmesin, bugün misafirlerimiz Adıyaman'dan geldi ama baklavamız maalesef gelmedi.
Evet.
Ama program sonrası oraya gidebiliriz.
Evet. Elit bayan kuaförü.
Güzelleşmek isteyenler Hülya Hanım biraz yaklaş istersen.
Şöyle bir yakından çekersen Hakan.
Hakan yaklaş saçlara. Yaklaş. Hiçbir bayan çirkin değildir.
Düşmanlarını çatlatmak isteyenler direkt elit bayan kuaförüne gidebilirler.
Hiçbir bayan çirkin değildir. Bakımsız bayan vardır.
Sağlık Kristal.
Evet, Sağlık Kristal'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Evlenecek olanlar, arabasını süsletmek isteyenler. Nereye gidiyorlar? Sağlık Kristal'e.
Sağlık Kristal'a gidiyorlar.
Artı bir şekilde züccaciye eşyasında ve çelik tencere takımlarında A'da Z aradığınız her şeyi bulabilirsiniz.
Tutku Elektronik.
Tutku Elektronik bir tutkudur. Her zaman söylerim.
Tutkudur evet.
Birbirinden güzel ses sistemleri, DVD çeşitleri, VCD çeşitleri, uydu çeşitleri, ondan sonra televizyon çeşitleri, komanda çeşitleri, ne ararsanız
Tutku Elektronik'te.
bir tutkudur.
Esentepe Avbayi.
Esentepe Ava'ya av zamanı geldi. Ava çıkar mısın Delal?
Orada tüfengim yok ki.
Ya tamam, seni gönderem o zaman Esentepe Av Vadisi'ne.